Sezonumuz açıldı, fide dikimleri başladı artık.
Kendi sebze ve meyvesini yetiştirmek isteyenler için hazırlıklar başladı. Konya'da fide satış noktaları yoğun mesaide.
Şu an çok yoğun satışımız var.
Marul, domates, biber, patlıcan ve daha nicesi. Taze sebzeleri yemek için şimdi fide dikiminin tam zamanı.
Almaya geldik de ilk etapta kabakla salatalık ekeceğiz. Ondan sonra haftaya da diğerlerini.
Konya Fide Üretim Tesisinde çeşit çeşit fideler satışa sunuluyor. En çok tercih edilenler ise biber ve domates fideleri.
Vallahi biber aldık.
Biber aldık, domates aldık.
Domates, biber, patlıcan çeşitleri çok yoğun satılıyor. Özellikle biber içerisinde kıl biber çeşidi ve domateste e, sofralık çeşitler çok fazla satılıyor.
Evet, sizler için Konya Fide'deyiz. Peki fiyatlar ne durumda? Hemen bakalım. Çilek sekiz liradan satışa sunuluyor. Mor patlıcan iki buçuk T L, jelepon acı biber iki buçuk T L, beyaz kabak ise altı liradan satışa sunuluyor.
Meyve fideleri de tezgahlarda yerini almış durumda.
Yaz sofralarının olmazsa olmazı kavun fidesi de satışta. Fiyatı ise dört T L.
Peki fide dikerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? İşte tavsiyeler.
Bahçeyi güzel bir koruma altına almak lazım. Doludan, soğuktan ve güneş yanığından korumak lazım.
Toprağının iyi hazırlanması lazım. Gübresinin iyi verilmesi lazım. Çok yukarıya da değil, çok derine de değil. Benim bildiğim kadarıyla normal ekim yaparlarsa kökleşmesi iyi olur. Bir de sık ekmesinler, aralıklı olsun.